Cesur bir adam hayvanların önüne geçerek dizginleri tuttu da ancak öyle kurtulabildik.
Her ikinize de geçmiş olsun kızım.
Rabbim her ikinizi de saklamış. Verilmiş sadakanız varmış kızım. Ee, sonra ne oldu?
Aa, annem bayılmıştı, ben de bayıldım.
Limonatalar sular getirip ikinizi ayıkmışlar. Ama artık bıktım bu hikayeyi dinlemekten bıktım. Geri tarafını ben sonra size anlatırım. <laughs> Şimdi bütün bunları bırakalım da biraz da gelecekten konuşalım. Nesibe, sen bugün Faik Hanım'a bu işi açacak mısın?
Hangi iş?
Allah Allah, ya ne çabuk unuttun. Hani bizim Mahmure ile Necmi'nin evlenme işini.
Aa, evet şimdi hatırladım. Ama çocukların yanında şimdi bu işin sırası mı?
Zarar yok, zarar yok hemşire hanım. Kızım da Necmi de benim gibi serbest fikirlidirler.
Dün ikimiz kendi aramızda karar verdik. Nesibe bugün bir yolunu bulup işi Faik Hanım'a açacak.
Bak Necmi oğlum, ben ne kadar iyiliksever bir insansam da zannetme ki yengem Faik Hanım da öyledir. Bilmiş ol ki o dünyada eşi menendi bulunmayan bir kadındır. Benim ömrüm beş sene onunla cehennem azapları içerisinde geçti. Buna nasıl ve tahammül ettiğimi bir ben bilirim.
Rica ederim, rica ederim Tahir sus. Kızının halini görmüyor musun? Zavallıya bak, üzüntüden renkten renge giriyor.
Babam beni kızdırmaktan hoşlandığı için daima böyle yapar. Ay, emin olun Necmi Bey, annemin size karşı olan sevgisinden şüphe etmeyin.
Teşekkür ederim. Ben emin olamam. Ben malımın huyunu bilmez miyim hiç? Ha, aklımdayken söyleyeyim. Ona sakın benim Necmi ile Mahmure'nin evlenmesine razı olduğumu söylemeyin. Aksine razı olmadığımı söyleyin ki bana inat kendisi razı olsun. Yoksa iş çalıya dolaşır.
Bir misafir gelmiştir efendim. Adı Bircan Efendi'ymiş. Burada gelip sizinle konuşmak istiyor.
Bircan Efendi mi? Ben böyle birisini tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum. Ben de.
Aa, ben tanıyorum. Bu adam Evkaf dairesinde katiplik yapar. Araba kazasında bizi o kurtarmıştı.
Ha, öyle mi? Gelsin o halde, gelsin gelsin de şu kahramanı bir de biz görelim.
E, hadi kızım git misafirimizi buraya getir.